<clears throat> Değerli arkadaşlar, tazminat yaptırımı dediğimiz hukuktaki eksiklik veya hukuktaki aykırılık sebebiyle kaybedilmiş olan hakların tekrar iadesinin mümkün olmadığı durumlarda ortaya çıkar. Hukuktaki eksiklik veya aykırılık sebebiyle kaybedilmiş olan hakların tekrar iadesinin mümkün olmadığı durumlarda tazminat yaptırımı ortaya çıkar. Diyelim ki örneğin vatandaş bir tanesi 2 yıl cezaevinde tutuklu yargılandı diyelim. 2 yıl. 2 yıl sonra mahkeme dedi ki suçunuz yok. Beraat ettiniz. Açın kapıları çıksın. 2 yıl boyunca içeride tutuklu yargılandı ve 2 yıldan sonra beraat etti. Suçunun olmadığı ortaya çıktı. 2 yıl boyunca hak kaybına uğradı mı bu kişi? Uğradı. O 2 yıl içerisinde bu kişi devlet memuruysa <clears throat> 2 yıl boyunca maaşını alamadı. Özel sektörde ise 2 yıl boyunca çalışamadı. 2 yıl içerisinde ev alırdı, araba alırdı, kat alırdı, yat alırdı. Bu eksiklikler ortaya çıktı mı? Çıktı. İşte bu eksiklikleri devlet bu kişiye ne yapar? Giderir. Kaybını devlet giderir. Diyelim ki Konya'da güzel bir esnaf dükkanınız var. Aylık 50 bin lira cironuz var. Ben dedim ki dershanede, herkesin içerisinde, kantinde <clears throat> gitmeyin bu dükkana. Bunlar üçkağıtçı. Bunlar yalancı. Twitter'dan, sosyal medyadan da yazdım. Kulaktan kulağa bir yayıldı. Bu dükkana gidip gelenler kesildi. Sayı azaldı. Aylık 50 bin liralık, 50 bin liralık ciro 2 bin liraya kadar düştü. Normalde böyle insan değiller. Ben verdim. Ben internetten yazdım, Twitter'dan yazdım, verdim ayarı. Yaydım bu şekilde. Ortaya bir laf attım ve benim attığım o laftan dolayı bu kişilerin ekonomik kazançlarında kayıp meydana geldi. Ne doğar bunlar için? Tazminat hakkı doğar. Açar bana tazminatını, gidermeye çalışır kaybını. Ha. Bir diğer yaptırım türü iptal. <clears throat> Hukuka aykırı olarak yapılmış bir idari işlemi.
Mahkeme kararıyla hukuka aykırı olarak yapılmış bir idari işlemi mahkeme kararıyla ortadan kaldırılmasıdır. Hukuka aykırı olarak yapılmış bir idari işlemi mahkeme kararıyla ortadan kaldırılmasıdır. Değerli arkadaşlar, bakın, hukuka aykırı olarak yapılmış bir idari işlemin diyorum. İdari işlemin altını çiziyoruz. İdari işlemin mahkeme kararıyla ortadan kaldırılmasıdır iptal. İdari işlemin hukuka aykırı olarak yapılmış idari işlem diyorum. İdari işlemi ülkemizde kim yapar? Adı üstünde idareci yapar. Kimdir idareci? Hükümet yapar, bakanlıklar yapar, Cumhurbaşkanlığı yapar, belediyeler yapar, valilik yapar, rektörlük yapar, efendim dekanlık yapar, ÖSYM yapar. Bu yapılan idari işlemler velev ki hukuka aykırıysa mahkeme, idare mahkemesi bunu ortadan kaldırır. Biz buna iptal deriz. Türkiye'de bunun sayısız örneği var. Türkiye'de bunun tonlarca örneği var arkadaşlar. Mesela örnek, hatırlarsanız 2010 yılında KPSS sınavında, 2010 yılında eğitim bilimleri sınavında kopya çekildiği ortaya çıktı. Bunun üzerine öğrenciler ve sendikalar Ankara İdare Mahkemesi'ne dava açtılar. Mahkeme dedi ki <clears throat> yapılan sınav kopyalı bir sınavdır. Kopyalı sınav hukuka aykırı bir idari işlemdir dedi. Sınavı iptal etti. 2 ay sonra ÖSYM tekrar sınav yaptı. Millet zanneder ki sınavı ÖSYM iptal etti. Hayır arkadaşlar. ÖSYM'nin böyle bir yetkisi yoktur. Ülkemizde iptal kararını yalnızca ve yalnızca mahkeme verir. Diyelim ki üniversitenizde rektörlük bir işlemde bulunuyor fakültenizle ilgili, sizle ilgili. Akşam eve geldim, YÖK'ün yönetmeliğini açtım. Bir baktım ki YÖK'ün yönetmeliğinde rektörlüğün yaptığı işlemle yönetmeliğin hiçbir alakası yok. Hemen dosyayı topladığın gibi idare mahkemesine dava açtım. İdare mahkemesi kararı iptal etti diyelim. Rektörlük bu işten caydı. Yani rektörlük artık bu işi yapamaz. Millet zanneder ki rektörlük işlemden vazgeçti. Hayır. Rektörlük işlemden vazgeçmedi. Mahkeme bu işlemi iptal etti. Unutmayın. Sorularda iptal yaptırımını sorarsa cümlenin içerisinde arkadaşlar idari işlem kelimesi geçer ve iptal kararını yalnızca ve yalnızca mahkeme verir. Geldik Bir diğer yaptırım türü hükümsüzlük. <clears throat> Değerli arkadaşlar, hükümsüzlük yaptırımı. Bir hukuk işlemi kanunun öngördüğü şekilde yapılmaması veya tamamen aykırı yapılması. Bir hukuk işlemi kanunun öngördüğü şekilde yapılmaması veya tamamen aykırı yapılması. Ortada diyelim ki bir hukuk işlem var. Bu hukuk işlem ya kanunun öngördüğü gibi yapılmamış veya tamamen aykırı yapılmış. Bu işlem birilerini bağlar mı? Hayır. Kimseyi bağlamaz. Bak, ortada bir hukuk işlem var. Bu hukuk işlem ya tamamen aykırı ya da öngörüldüğü gibi yapılmamış. Bu hukuk işlem hükümsüzdür arkadaşlar. Kimseyi bağlamaz. Hükümsüzlüğü üç ayrı örnekleyeceğim bakın. Birincisi yokluk. Hukuk işlemi hiç yapılmamış sayılmasıdır. Hukuk işlemi hiç yapılmamış sayılmasıdır arkadaşlar. Böyle bir hukuk işlemin hiç olmaması demek. Nedir örnek? Resmi nikah yapılmayan evlilikler. Resmi nikah yapılmayan evlilikler. Şuradan bir çift geçiyor. Soruyoruz. Siz ne ayaksınız diyoruz. Diyorlar ki biz evliyiz. Evlilik cüzdanınızı görebilir miyiz diyoruz. Hayır diyorlar. Niye? Bizim evlilik cüzdanımız yok. Neden? Bizim nikahımızı imam kıydı diyor. İmam kıydı ne la? İmam kıydı ne? Hukukta imam kıydı diye bir şey yoktur ki. O evlilik hukukta yokluktur arkadaşlar. Hukukta böyle bir evlilik yok demektir. İmam kıydı diye bir evlilik yok çünkü hukukta. Ha, ona biz evlilik diyemeyiz. Hukukta o evlilik yok hükmündedir. Ha. Bir diğer yaptırım türümüz butlan. Butlan dediğimiz ise bir hukuk işlemi kanunun <clears throat> öngördüğü unsurlara sahip ancak öngörüldüğü gibi yapılmamasıdır. Bak, bir hukuk işlemi kanunun öngördüğü unsurlara sahip ama öngörüldüğü gibi yapılmaması. Yoklukta ne dedik? Tamamen aykırı. Butlan unsurlar var ama unsurlarda şekil şartlarına uygun yapılmamış. Eksik yapılmış arkadaşlar. Ben butlana menemen örneğini veririm. Mesela menemen yapmak için ne lazım? Domates, biber, soğan, yumurta lazım. Domatesi, biberi, soğanı attık, yumurtayı kırmadık. Menemen olur mu? Olmaz. Ha, sen ona menemen diyebilirsin ama gastroloji dediğimiz literatürde menemen diye geçer mi? Geçmez. Şekil şartlarına uygun değil. Unsur eksikliği vardır.
<clears throat> Butlan da ikiye ayıracağız arkadaşlar. Birincisi mutlak butlan. İşlem temelden sakattır. Tamamen geçersizdir. İşlem temelden sakat. Tamamen geçersizdir mutlak butlan. Nedir? Örnek. Zihinsel engellerin yaptığı evlilikler. Zihinsel engellerin yaptığı evlilikler. Çünkü zihinsel engelli evlilik yapmış olabilir. 20 yıl önce diyelim Konya'nın Sarayönü ilçesinde zihinsel engelli bir eleman var. Yanına bir de kız bulmuşlar, evlendirmişler. Resmi nikahda kıymışlar ha. Ellerine vermişler. Resmi nikah var ellerinde. Ama üzerinden 20 yıl dahi geçmiş olsa o evliliğin yapıldığı tarihte kişinin zihinsel engelli olduğu ispatlandığı anda o evlilik düşer. Çünkü işlem temelden sakattır. Zihinsel engelli evlilik yapamaz. İşlem mutlak butlandır. Hocam, peki o evliliği niye yapmışlar? O evliliği yapan nikah memuru 20 yıl sonra hala görevdeyse ona ayrıyeten bir idari soruşturma, cezai soruşturma açılır. O ayrı. Bir de nispi butlan var. Nispi butlan ise işlemde sakatlık vardır ancak taraflardan birisinin girişimiyle bu sakatlık düzeltilebilir. İşlemde sakatlık vardır ama taraflardan birisinin girişimiyle bu sakatlık düzeltilebilir. Nispi butlan. Değerli arkadaşlar, nispi butlanda taraflardan birisinin iradesinin yoksun olması lazım. İradesinin yoksun. Taraflardan birisi irade dışı olması lazım. Nispi butlanda. Diyelim ki benim akşam kafam güzel. Beni evlendirmişler. Sabah kalkıyorum diyorum ki sarhoştum hatırlamıyorum. Harbi de sarhoştum ve hatırlamıyorum. Benim gece evlenirken imza atarken sarhoştum ve iradem dışı imza attığım ispatlandığı anda o evlilik düşer arkadaşlar. O evlilik hükümsüzdür. Diyelim ki Ufuk Hoca'yı akşam kaldırdık, dağa götürdük. Kafasına silah dayadık. 100 bin liralık senet imzalattık. O senedi zorla imzalattırıldığımız ispatlandığı anda o senet hükümsüzdür. Yani taraflardan birisinin iradesi yok. Arkadaşlar mutlak butlanla nispi butlan arasındaki ince çizgi. Nispi butlanda taraflardan birisinin irade yoksun olması lazım. Yani zorla veya istem dışı kendini bilmeden yapması lazım nispi butlanda.
Bir de tek taraflı bağlamazlık var. <clears throat> Değerli arkadaşlar, tek taraflı bağlamazlıkta ise taraflardan birisinin sözleşme yapma özgürlüğüne sahip olmaması demek. Taraflardan birisinin sözleşme yapma özgürlüğüne sahip olmaması. Diyelim ki şu beni çeken kamerayı şuradan 16 yaşında, 17 yaşında veya 15 yaşında, 18 değil, yani ergin değil. Bir tane çocuk geçiyor, çocuğa bu kamerayı sattık. Çocuk bize 2000 liralık senet verdi diyelim. Bu senet o çocuğu bağlar mı? Bağlamaz. Niye? O çocuk ergin değil. Taraflardan birisinin sözleşme yapma özgürlüğü yok. Tek taraflı bağlamazlık. Değerli arkadaşlar, yaptırım türlerimiz bunlar. Bunları bilelim. Şimdi geldik arkadaşlar. Hukukun kaynakları. Hukukun kaynakları. Değerli arkadaşlar, hukukun kaynaklarında birincisi yazılı, yani asli kaynaklar. Yazılı, asli kaynaklar dediğimiz anayasa, kanun, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik. Bunlar yazılı kaynaklar, asli kaynaklar. Bir de yazısız kaynaklar var. Yazısız kaynaklar nedir? Örf ve adet. Bir de yardımcı kaynaklar var. Yardımcı kaynaklar. Yardımcı kaynaklar nedir? İçtihatlar. Yani içtihat dediğimiz mahkeme kararları. Bir de doktrinler var. Doktrinler. Değerli arkadaşlar, bunlar da hukukun kaynaklarıdır. Bakın bunları bize salt ezber sorar. Üçünü karıştırır. Hangisi hukukun asli kaynaklarındandır? Hangisi hukukun yazsız kaynağıdır? Hangisi yardımcı kaynağıdır diye bize direkt ezber sorar. Bir de burada sırayı bileceğiz. Sıra böyle gelir. Yani ne demek sıra böyle gelir? Der ki bir hukuki işlemde Yazılı kaynaklarda uygulanacak bir hüküm yoktur. Yazılı kaynaklarda uygulanacak bir hüküm yoktur. Neye bakılır? Sırada ne var? Yazısız kaynak, örf adet. Örf adette yoktur. Neye bakılır? Ne var sırada? Yardımcı kaynak. Yani içtihat ve doktrin. Sıra böyle gelir arkadaşlar. Önce yazılı kaynaklar, asli kaynaklar. O yoksa yazısız kaynaklar, o da yoksa yardımcı kaynaklar. Değerli arkadaşlar, şimdi geldik. Hukuku ikiye ayıracağız. Hukuku ikiye ayıracağız. Hukukun bu tarafında kamu hukuku, bu tarafında özel hukuk var. Arkadaşlar, kamu hukuku, özel hukuk. Hukuku ikiye ayırdık. Önce kamu hukuku. Kamu hukuku dediğimiz devlet ile devlet veya devlet ile kişi arasındaki ilişkileri düzenler. Devlet ile devlet ya da devlet ile kişi arasındaki ilişkileri düzenler. Eşitlik söz konusu değildir. Üstlük, altlık vardır. Kim üsttedir? Devlet üsttedir. Kamu hukukunda üst olan her zaman devlettir. Şimdi geldik kamu hukukunun alt dalları. Birincisi anayasa hukuku. Anayasa hukuku dediğimiz devletin örgütlenme yapısını, devletin örgütlenme yapısını, devlet örgütlerinin işleyişini, birbirleriyle olan ilişkilerini, temel hak ve hürriyetleri düzenler. Bakın, anayasa hukuku dediğimiz devletin örgütlenme yapısı. Nedir devletin örgüt yapısı? Yasaması, yürütmesi, yargısı. Bunları tek tek düzenler. Devlet örgütlerinin işleyişi, yasamanın, yürütmenin, yargının tek tek işleyişini, birbirleriyle olan ilişkilerini, yasamanın yürütmeyle, yürütmenin yargıyla, yargının <clears throat> yasamayla olan ilişkilerini düzenler. Ve aynı zamanda temel hak ve hürriyetlerimizi içine alan hukuk dalı anayasa hukukudur. Arkadaşlar, bunu bir cümleyle bilmemiz kafi. Geldik bir diğeri İdare hukuku. İdare hukuku dediğimiz devlet idaresinin işleyişini, halk ile olan ilişkilerini, halk ile olan anlaşmazlıklarını düzenler idare hukuku. Devlet idaresinin işleyişi. Vatandaş ile, benimle, seninle, öbürüyle, Ahmet'le, Mehmet'le devlet arasındaki ilişkileri ve anlaşmazlıkları idare hukuku düzenler. Hani biraz önce, bir önceki dersimizde iptal yaptırımını söylemiştik. İptal yaptırımında hani ÖSYM 2010 yılındaki sınavı iptal etmişti. ÖSYM'nin yaptığı sınavı mahkeme iptal etmişti. O olay kimle kimin arasında geçmişti? Devlet ve kişi. Yani öğrenciler gittiler ÖSYM'yi mahkemeye şikayet ettiler. Bir tarafta kim var? Devlet var, ÖSYM. Diğer tarafta kim var? Kişi var. Kişiyle devlet arasındaki anlaşmazlıkları idare hukuku düzenler. Arkadaşlar burada ikisinde de fazla derine inmezler. Birer cümleyle bilmemiz kafidir. Birer cümleyle bilmemiz kafidir arkadaşlar. Yalnız şunu açarız. <clears throat> Ceza hukuku. Bunu açacağız. Bunun içeriğine girebiliyor. İlk önce ceza hukukunun ilkelerini söyleyeceğiz. Ceza hukukunun ilkelerinde 1. Kusursuz ceza olmaz. 1. Kusursuz ceza olmaz. Ceza varsa kusur vardır. 2. Ceza sorumluluğu şahsidir. Ceza sorumluluğu şahsidir. Suçta ve cezada şahsilik ilkesi deriz biz buna. Suçta ve cezada şahsilik ilkesi. Ceza sadece seni bağlar. Ne ananı babanı, ne çoluğu çocuğu, ne torunu tombalağı kimseyi bağlamaz. Ceza sadece seni bağlar. Ceza sorumluluğu şahsidir. Suçta ve cezada şahsilik ilkesi deriz biz buna hukukta. Ceza sorumluluğu şahsidir. 2. 3. Aleyhte çıkan yasalar geriye yürümez. Aleyhte çıkan yasalar geriye yürümez. Değerli arkadaşlar, aleyhte çıkan yasalar geriye yürümez. Ne demek? Aleyhte çıkan yasalar geriye yürümez. Diyelim ki <clears throat> bugün tahtayı kırdım. Arkadaşlar, tahtayı kırmanın cezası 5 yıl. Yargılanmaya başladım.
Benim yargılamam bitmeden tahtayı kırmanın cezası 10 yıl oldu. Kaçtan yargılanacak? 5'te. Ama hocam tahtayı kırmanın cezası 10 yıl oldu. Aleyhte çıktığı için, yani aleyhime çıktığı için geriye yürümez. Lehte çıkan yasalar yürür. Diyelim ki bugün tahtayı kırdım. Tahtayı kırmanın cezası 5 yıl. Ben yargılanmaya başladım. Yargılamam bitmeden tahtayı kırmanın cezası 2 yıl oldu. Kaçtan yargılanacak? 2 yıldan yargılanacak. Çünkü lehte çıktı. Yani lehime çıktığı için yürür. Aleyhte çıkan yasalar geriye yürümez. Yürümez. 3. 4. Suçu sabit oluncaya kadar herkes suçsuzdur. Suçu sabit oluncaya kadar herkes suçsuzdur. Masumiyet karinesi deriz biz buna arkadaşlar. Masumiyet karinesi. Diyelim ki adamın teki Ayşe Hanım, Ayşe Hanım diyelim, bizim mahalledeki komşu teyze Ayşe diyelim tutuksuz yargılanıyor. Mahkemeye gidip gidip geliyor. Ayşe teyze suçlu mu? Hayır. Yargılanıyor. Yargılaması bitti. Ayşe teyzeye 10 yıl cezayı verdiler. Suçlandı mı? Suçlandı. Veya bizim Ayşe teyze tutuklu yargılanıyor. Konya E tipi kapalı cezaevinde yatıyor. Tutuklu içeride yatıyor cezaevinde. Ama yargılanıyor. Mahkemesi içeriden devam ediyor. Suçlu mu? Hayır. Ama hocam içeride yatıyor diyor. Yatabilir. Mahkeme tedbir koymuş. Kaçmasın, delilleri karartmasın diye tedbir koymuş. Yargılaması sürdü sürdü. 2 yıl sonra yargılaması bitti. 10 yılı verdiler Ayşe teyzeye. Ayşe teyze suçlandı mı? Suçlandı. Artık Ayşe teyze suçlu oldu. Ama 2 yıl yargılaması devam etti. Ayşe teyze içeride tutuklu. 2 yıl sonra yargılaması bitti. Ayşe teyze beraat etti. Suçsuzdun dediler. Artık senin suçun yokmuş dediler. Ne doğacak Ayşe teyzeye? Tazminat doğacak, tazminat. Demek ki tutukluda yargılansa, kişi tutuksuzda yargılansa, yargılaması bitinceye kadar neymiş? Masum. Masumiyet karinesi. 4. 5. Borca veya sözleşmeye aykırılık sebebiyle kimse özgürlüğünden alıkonulamaz. Borca veya sözleşmeye aykırılık sebebiyle kimse özgürlüğünden alıkonulamaz. Yani işin Türkçesi borca hapis cezası yok arkadaşlar. Borca hapis cezası yok. İster 1 lira borcum olsun, ister 1 trilyon borcum olsun. Borca hapis cezası yoktur. 5 ve 6.
Ceza ve ceza yerine geçen tedbirler sadece ve sadece kanunla konur. Ceza ve ceza yerine geçen tedbirler sadece ve sadece kanunla konur. Ceza neyle konulmuş dostum? Ceza kanunla konur. Kanun. Örf adetle, yönetmelikle, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ceza olmaz. Ceza kanunla düzenlenir. Demek ki neymiş dostum? Ceza hukukunun 6 tane ilkesini bileceğiz. 1. Kusursuz ceza olmaz. 2. Ceza sorumluluğu şahsidir. 3. Aleyhte çıkan yasalar geriye yürümez. Aleyhte çıkan yasalar yürümez. 4. Suçu sabit oluncaya kadar herkes suçsuzdur. Masumiyet karinesi. Aleyhte çıkan yasalar geriye yürümez dedim. Lehte çıkan yasalar yürür. 4. Suçu sabit oluncaya kadar herkes suçsuzdur. Masumiyet karinesi. 5. Borca veya sözleşmeye aykırılık sebebiyle kimse özgürlüğünden alıkonulamaz. 6. Ceza ve ceza yerine geçen tedbirler sadece ve sadece kanunla konur. Ceza neyle konulmuş arkadaşlar? Kanunla. Devam ettik. Bir de burada ceza türleri var. Ceza türleri 3'e ayrılır. Hapis cezası. Hapis cezası, süreli hapis, müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet. Bir de disiplin cezası var. Bir de adli para cezası var arkadaşlar. Adli para cezası. Bunlar da ceza türleri. Değerli arkadaşlar, bir de ceza hakkında şunu bileceğiz. Taksirli suç, kasti suç var. Bilerek ve istenilerek yapılan kasti suçtur. İstemeden, sonucunu öngörmeden yapılan taksirli suçtur. Diyelim ki dostum ava gittim, avda tavşan vuracağım diye tüfeğe bir attın, orada elin çobanını vurdun. Çobanı vurmak istiyor muydun? Hayır. Niye vurdun? Tavşan vuracağım diye. İstemedim. Sonucunu öngörmedim. İşte bu taksirdir. Taksirle ölüme sebebiyet vermek. Evet. Arkadaşlar, kamu hukuk dallarından bir diğeri vergi hukuku.
Bir diğeri yargılama hukuku. Bir diğeri devletler genel hukuku. Değerli arkadaşlar, bunlar da kamu hukukunun alt dallarıdır. Değerli arkadaşlar, burada bize içeriğine girerse ceza hukuku girer. Sadece. Diğerlerini isimcek sorar. Şimdi özel hukuk dallarını anlatacağız. İkisini karıştırır. Hangisi kamu hukuk dallarındandır? Hangisi değildir? Hangisi özel hukuk dalındandır? Hangisi değildir diye sorar. O yüzden biz ne yapacağız? Kamu hukukunun alt dallarını bileceğiz. Neler varmış? Anayasa hukuku, idare hukuku, ceza hukuku, vergi hukuku, yargılama hukuku ve devletler genel hukuku.